Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin ve Hande Erçel bölüm öncesi canlı yayın yaptılar ve canlı yayında çok romantik anlar yaşamış oldular. Evet arkadaşlar, romantik görüntüleri sizlerle paylaşmaktayım. Hanker çifti romantik görüntülerle ekranlara gelmiş oluyor. Ve sizler için her gün paylaştığımız muhteşem kareleri seve seve yeni paylaşıyoruz. Hanker çiftinin canlı yayından olan romantik karelerini sizlerle paylaşmış olduk. Birbirine çok yakın ve şahane, eğlence dolu ve aşk dolu görüntüleri gelmiş oldu. Her günkü gibi yine sizlerle seve seve güzel oyuncularımızın esrarengiz karelerini paylaşmaktayım. Hoşçakalın arkadaşlar.